Aferin güzel kızıma. Şarkı da söyle. Öyle de güzeli.
Öyle güzel. Öyle güzel.
Öyle de güzel.
Öyle güzel.
Evet, daha güzel. Çal annem, güzel çıkıyor. Güzel çal. Babam fotoğrafını çekiyor. Hadi. Bilgisayara da çek. Çal çal çal. Öyle de güzel. Söyle. Bakın.
Anne bunun şeyi bitti bunun.
Kızım onun dili bitmez bitmez. Sen çal. Çal. Koray sen de çal bir kere. Koray da ver. Bir tane böyle yapsın Koray da. Çal. Öyle de güzel söyle. Bak babam fotoğrafını çekiyor. Hadi. İleri git fotoğrafı.
Öyle
İleri.
güzel. Öyle güzel.
Ya senin devamı yok mu senin? Senin de benim yeni bir kuş konmuştu. Hadi.
Mini kuşu biri kuşu. Mini kuşu nereye gitti kondu.
Pencereye kondu. Aldım onu içeriye. Cik cik cik.
Kondu.
Çal bir yandan çal.
Ben de gitti. Orada.
Çal da öyle söyle. Cik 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 öttün diye.
Yani sen söylesen ya.
Tamam ben söylemiyorum. Hadi sen söyle kendin.
Ben sana gitti. Öldü.
İleri git ileri git.
Anne, baba ben çeker.
Çekiyor oradan çekiyor. Uzaktan çekiyor. Bak gördün mü sen çekiyor. Hadi sen söyle şarkı söyle. Küçük kurbağayı söyle.
Kuba.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Kuba.